Evet arkadaşlar, ben bugün aç- açılışımı İzmir şarkısıyla yapmak istiyorum. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Diyorum. Devam.
Bu kadar olsun yeter.
Ha, tamam.
Yok ya, yeter. Bu kadar. Açılışımız bu kadar yeter.
Tamam.
Devamı linkte, aşağı kaydırın, yukarı kaydırın.
Ben sana o zaman şey atıyorum. Ses kaydını. Şey ses kaydı diyorum.
İstek atıcı. Ha, şeye selam söylemedik lan.
Yani kodu söyleyeyim mi?
Dur, selam söylemedik.
Selma Hünel.
Yok, aynen. Selma Hünel başta olmak üzere. Aşık Veysel. Ee, sonracığıma Ata Demirer.
Veysel.
Hmm.
Ha, o, o- yok o, o olmaz. Yanlış kişi. Ee, ka- lan soyadı başka neyse.
<laughs>
Ee, Ha, Fatih Terim.
Ne oldu lan?
Ya şimdi Veysel'den girip şey torbacının soyadını verecektim. <laughs>
Neyi verecektin?
Torbacının soyadı.
<laughs>
Sustum direkt. <laughs>
Oğlum <laughs> götümüzden kan alırlar Kamil.
O yüzden sustum ya. Ben sana kodu söylüyorum kanki.
Koda nereden giriyorduk önce? Play deyip öyle mi diyorduk? Parti mi diyorduk?
Parti, parti.
Parti diyorduk değil mi? Tamam, aynen.
seksen dört
Söyle hacı. seksen dört.
yedi yüz seksen sekiz.
Ulan grup seksen dörde buradan mesaj yolluyorsun değil mi lan sen ya?
Ee, hı. Bizim adımıza şarkı yap- yaparlar değil mi?
Tabii.
Nasıl? Niye sustun lan? Ha, şey,
Susmadım. Susma. Sustukça sıra sana gelecek.
bak
Susma. Sustukça sıra sana gelecek.
sıra Amerika'ya geldi görüyorsun.
Oğlum bak kanki, bak vallahi deli oluyorum bu oyunda ya. Şu an a- aynen Amerikan olayları bu arada çok fena.
Ne, ne oldu ben pek bilmiyorum. Yani sadece baskın oldu. İşte çatışma var. Yani,
Hacı Baskın şey Trump hani şey dedi, Trump tam bir şey, şimdi benzetme gibi olsa da Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'ı ama.
o ne yapıyor?
Adamlar şey yolladı işte, adamlarını, ananı satayım yere düştüm. Adamlarını yolladı, ba- şeye bastılar ama.
Ne yaptılar? Anlamadım.
Binayı bastılar. Hadi be, yere düştüm.
Ananı. O kadar yola boşa mı gittik lan?
E nereye gideceğiz şimdi?
Ananı ya.
Hadi be. Ih, ıh, ıh. Hadi Furkan.
Ananı geliyoruz. Ah, hayır hayır.
Aa, hadi.
Lan son kişiyle elen. Sen girdin mi?
Elendim ben.
Ben de ya. Lan son bir kişi.
Hadi be.
on yedinci olduk.
Lan
Ayrılalım o zaman. Sen e, girmediysen ayrılalım.
Allah ayrıl ayrıl.
Ha, tamam.
Ayrıldım ben.
Sen ilk on altıya girmedin değil mi?
Yok giremedim ya. Oğlum vallahi deli oluyorum bu oyuna ya. Oğlum salak saçma map'ler var ya beni deli ediyor.
Vallahi ben zevk alıyorum ya. seksen altı yetmiş yedi.
Ya z- zevk alıyorum. Ben de zevk alıyorum da bir süreden sonra tilt oluyorum.
Kanki ben kızla oynuyorum. Bir de mesela o battle, golf battle falan var ya. Nasıl hırslanıyor, nasıl sinirleniyor.
Hı.
Ben yeniyorum ya.
<laughs>
Allah düşman olacak böyle. seksen altı yedi yüz yedi kod.
yedi yüz yedi. Tamam.
Mesela bunda da gıcık oluyor falan böyle.
Girdim. Hı, oğlum ya fena. Bu güzel sarıyor aslında.
Evet. Ya bir de şey düşündüm. Bizim bu çektiğimiz kanala bakınca çok çocukça kaçmıyor mu? Şey oyun oyun olarak.
Çocukça derken. Ha.
Yetişkin şey değil ama mesela.
<laughs> Lan bunun Kurtlar Vadisi pusuyu mu oynuyor?
<laughs> Yani yani bilmiyorum.
Abi, R- Ramiz dayı, Ramiz dayı Ezel'i coşturuyor.
Ha?
Racon sahneleri mi izleyelim abi?
Aslında daha çok kanki buradan soldan git, tamam mı? Ortadan geç buradan.
Soldan mı?
Yok, direkt ortadan geçebildiğin kadar geç. Ondan sonra heh, e bak şimdi benim gibi git en sola. Şu an birinci en önde gidiyorum. Çarkıfelek gibi bir şey olacak ya, oradan en soldan git. Duydun?
Tamam. Gidiyorum.
Şu an Furkan S.
Senin ismin ne bu arada?
Kanka şu an ben var ya birinciyim.
Ya bırak ya yalan söylüyorsun. Üf, tilt oldum yine yine tilt oldum yine tilt oldum.
Bak birinciyim ha şu an.
Oğlum sen birincisin de benim de gelmem lazım. Sen tek başına birinci ol.
Aha şu an seni izliyorum. Ha bekle kanka lan niye? Desene oğlum. Koş. Atla. Ha, git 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 git.
<laughs>
Sağa doğru kay. Sağa, aynen. Sağa kay. Dön dön dön. Bravo. Lan dön. Lan ne yapıyorsun?
Lan gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Dön dön. Heh, bravo. E, sakin ol.
Ya öf.
Koş. Bravo. Koş. Bitti ya.
Hadi.
Bitti.
Yes be. Oh. Oy. Ulan var ya tek başıma iyi ki ikimiz çıktık daha zevkli olur kanki.
Hı, hı. Şuna bak. Hepsi otuz beş kişi girdi ama.
Hadi hadi. Kazanacağız. İlk sekiz.
Evet.
E, en soldan mı gittin kanki dediğim yere?
Hı hı.
O oradan sağ salim gidiyorsun. Diğerleri mal gibi atlıyor.
Bu ne oğlum ya?
Vallahi ben bunu herhalde ilk defa oynuyorum bu bölümü.
Yapma ne olursun bırakayım.
Şu an yanında ben varım. Ha bunu oynamıştık lan.
İşte ben bundan sonra mala bağlıyorum anasını satayım. Oha ya, tünel <laughs> deli olmamak için her şeyi.
Ananı. Puh. Oley. Bravo. Oh, bir. Oley lan. Birinciyim yine İsa. <laughs>
Ya Furkan sokacağım <laughs> birinciliğine şimdi. Ya öf.
Kanka ben seni takip edeyim hemen de. Neredesin? Nick'in.
Çok güzel geçti.
Heh, şimdi evet düz git. Bekle. Koş. Zıpla oğlum. Zıplama tuşu yok mu? <laughs> Heh, zıpla. Aynen tamam. Soldan kaç. Seni sol taraf bak.
Ya öf.
Bunu geç. Sol taraftaki balkonu kullan. Zıpla. Sol taraftaki balkonu kullan. Senin ben. <laughs> Baba mal düz yolda gidemiyor adam.
Okudum.
Bak bak lan
Ya sokarım böyle oyuna, ben oynamıyorum amına koyayım ya.
oğlum bir dursana.
Allah Allah. Ya oğlum ya bu ne cehametliktir ya.
Baba hala oraya koş.
İsmin ne senin ya? Siktir et beni amına koyayım. Beni boş ver sen devam et.
Ben takım elbiseliyim kanki bak. Furkan S.
Takım elbise almış bir de adam nasıl oynuyorsa amına.
Lan yok. Oha ilk defa oynuyorum ha bunu. Vallahi
Hı, yarrağımı geçersin. Hadi bakayım tabii yarabbim.
en önden gidiyorum bir daha bunu bok var. <laughs>
Oğlum sen bayağı iyi alışmışsın ya.
Lan yok be.
Hadi. Hadi.
Ananı.
Furkan Sukan birinci sırada derken Furkan Sukan sonunculuğa geriledi amına.
Nasıl lan? Ananı.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk lan. Çabuk lan.
Ananı.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Şş, tamam. Ananı.
Hadi lan. Oğlum ne yapıyorsun? Bu oyunu bugünü mü buldun?
<laughs> Vallahi adam.
<laughs>
Lan ne oluyor? A- Acun'un parkuruna koşuyor sanki ama.
Furkan ne yapıyorsun Furkan? Okudum bekle.
Bunlar gibi gideceğim ben de. Amına koyayım.
<laughs> Bekle bekle. Bekle amına koyayım, nereye gidiyorsun? Hadi.
Çabuk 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 çabuk. Geliyor geliyor. Bastı bastı. Baskın basanır. Bırak onlar gitsin. Çok güzel. Basla. Hadi. Hadi. Bunlar niye geri geliyor ama? Hadi. Hadi. Yapabilirsin be. Yapabilirsin be.
Lan lan nereye gideceğim oğlum? Bunu da bilmiyorum ki.
Hadi hadi. Seri seri. Seri seri. Seri.
Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Lan. Amına koyayım senin ben ya.
Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Aşağının şeyi azalacak. Oranın ha. Çabuk hızlı git. Çabuk çabuk. Yandan gitseydin. Lan ha, yükseliyor yükseliyor çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ananı. Hile var, hile var.
Hadi hadi. Nasıl hile var oğlum? Hile mile yok hadi. Hadi seri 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 seri.
Hah.
Çok güzel. Çok güzelsin be. Haydi haydi yapabilirsin.
Oğlum nereye gideceğim ben?
Çabuk çabuk yanda ha ona.
Aha.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Şundan şuna atlayacaksın. Heh. E benim namı Furkan. Atla ona. Bir daha yana. Lan oraya ne yapıyorsun amına? Çekiyor onu.
Ha.
Lan heh. Lan öyle değil kanka. Kankam. Uzaktayken atla. Biraz uzaktayken atla. Biraz uzaktayken heh. Biraz gelsin. Biraz gel. Dur amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Ne çok acelecisin. Şimdi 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 atla onun üstüne. Bir daha.
Nereye bir daha? Nereye?
Kanka bak.
Oğlum
Bir dinler misin beni lütfen? Bir dinler misin lütfen? Dinler mi? Bekle. Şimdi atla. Şimdi atla. Şunu atla. Lan on. Atla arka, arkadaki atla. Bir daha. Bir daha.
nereye bir daha?
Lan ortadakine gideceksin. Ortadakinin üstüne gideceksin ya.
Oğlum olmuyor.
Furkan bekle Furkan. Furkan Allah'ını seviyorsan bekle Furkan. Piş, bekle bekle. Ona değil. Amına koyayım. Ona değil. Şuna. Atla atla çabuk atla çabuk.
Şu ortadakine mi atlayacağım?
Lan. Tamam siktir et. Bekle bekle. Bekle bekle. Orada bekle. Orada bekle. Amına koyayım orada bekle. Atla atla çabuk çabuk seri şekilde. Bir daha atla. <laughs>
Oğlum kimse de gelmedi.
Furkan beklesene. Kanka beklesene. Allah'ını kitabını seviyorsan bekle. Bak Allah'ını kitabı.
Olmaz ya.
Bekle.
Hı?
Bekle. Bekle. Şunu atla. Lan niye ortada bekliyorsun? <laughs>
<laughs> Oğlum desene sağa sola atla.
Bekle. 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 Atla. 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 Arkadakini atla. Arkadakini atla. Şimdi ortaya. Ortaya. Çok güzel. Bekle. Be bekle amına koyayım.
Ananı, ananı satayım senin. Piç.
Senin okuduğun bekle ben amına koyayım.
Sağlam.
Bekle. Bekle. Şimdi bir daha. Bir daha ortaya. Bekle. Bekle. Bekle amına koyayım. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne koyayım İsa, bunu kimse geçemez lan.
Oğlum kimse oynamıyor herhalde.
Vallahi herkes beni mi izliyor?
Kimse gelemedi ama. <laughs> Hadi oğlum yapabilirsin. Arkadakine ortaya atla. Ya Furkan Allah'ını bekle kanka ya. Bekle. Onu atlama bekle ya. Bekle. Heh, atla. Bir daha atla. Bir daha atla. Şimdi ortaya. Bekle. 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 Atla yana. Atla yana. Dur bekle. Bekle bekle. Bekle <laughs> ortaya gel. Senin bana. Ya. Bekle kankam bekle. Kanka Allah'ını beklesene şu solda. Bak tilt olmuş. Heh, sağ.
Kanka bekle. Atla atla atla. Bir daha atla. Bir daha atla. Bir daha ortaya atla. Ortaya atla amına. <laughs> Niye geri geliyorsun? Bir daha bir, iki, üç atla.
Heyecan yaptım.
Bir daha atla. Bir daha atla. Ya ortaya geç. Ortaya geç. Bekle. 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 Yan atla. Yan atla. Sola çabuk çabuk çabuk. Lan dur bekle. Atlama atlama. <laughs> Kitabını seviyorsan.
Amına koyayım sen.
Bekle kanka. Sol atla atla. Sola atla. Sola atla. Amına ırzını sikeyim. Sola atla. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Bekle. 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 Atla. Sola atla. Sola atla. Çabuk atla. Çabuk atla. Bir daha atla. Bir daha atla. Çabuk çabuk çabuk. Bir daha ortaya atla. Bekle. Bekle. Tamam bekle. Çabuk. Ortaya atla. Ortaya atla.
Ananı İsa İsa amına.
Bekle. Sola atla. Sola atla. Amına koyayım seni. Fatih Terim'e döndüm burada amına koyayım ya. Bekle. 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 Atlama. Atlama. Sol. Bir. iki, üç. Sol atla. Bekle. Bekle. Bir daha atla. Bir daha atla. Senin ben kitabını seveyim be. Senin ben amına koyayım be. Senin ben <laughs>
Ya yes. Fatih Terim. Bakamıyorsun.
Helal be. Helal be. Siyah adamları temsil ediyor be.
Har Harbi şansa bak.
Helal be.
Siyah bilerek yapmıştım ama düşünerek yapmamıştım.
Oy. Helal helal. Güzel. Oy. Bu videoyu da böyle güzel bir şekilde tamamlayalım bence.
Evet kanki zirvede bırakalım. Lan ter döktük.
Aynen yeter. Lan dilimde tüy, dilimde tüy bitirdin amına koyayım.
Eyvallah kanki. Yoksa ben yapamam.
Oğlum hiç, uz- uzun zaman uzun zamandır uzun zamandır videolarda sövmüyordum, bayağı sövdüm.
<laughs> Oğlum ben yoksa kazanamazdım ha. Heyecan yapardım.
Ya bırak.
Vallahi lan ciddiyim bak ben bayağı heyecan yapardım oğlum. Eyvallah kanki.
Ee, ne demek estağfurullah.
Çok
<sighs> Zeka, çeviklik.
evet.
Nasıl buradayım? Tak diye buradayım.
Saniyede.
Ee, ben buradan başta Mabel Matiz, Manuş Baba ve Memati Baş, sonracıma Polat Alemdar ve
Matruşka. Bir de onlar.
Matruşka şeye kime?
Bir de onlara. Matruşka Kamil. Ona selam söyle.
Kamil. Matru, Matruşka Kamil'e buradan selamlar olsun.
Hadi görüşürüz.
Ve son olarak senden de alalım bitirme pozisyonunu.
Hı. Hepiniz kendinize iyi bakın. <laughs> Senden var mı?
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
<laughs> Hadi görüşürüz kanki.
Hadi görüşürüz.